Bu katlanır kamp masası altı kişinin rahatça yemek yiyebilmesi için tasarlandı. dört altı kişilik bir grubun rahatça yemek yemesini sağlayan dayanıklı ve dengeli, büyük bir kamp masası. Rahatlık. Yükseklik, yetmiş santimetre büyük yüzey, yüz yirmi by altmış santimetre altı kişiye kadar. Yer kaplamama. Katlandığında az yer kaplar hacim, yirmi beş L boyutlar, altmış by altmış by yedi santimetre. Taşıma kolaylığı. Taşıma saplı masa toplam ağırlık, beş virgül yedi kilogram. Açma kapama kolaylığı. Çok basit bir şekilde katlanır, iki kancası sayesinde kapanmaz. Dayanıklılık. Dayanıklı çelik ayaklar ve melamin yüzey maksimum elli kilogram. Bu katlanır kamp masası altı kişinin rahatça yemek yiyebilmesi için tasarlandı. dört altı kişilik bir grubun rahatça yemek yemesini sağlayan dayanıklı ve dengeli, büyük bir kamp masası. Rahatlık. Yükseklik, yetmiş santimetre büyük yüzey, yüz yirmi by altmış santimetre altı kişiye kadar. Yer kaplamama. Katlandığında az yer kaplar hacim, yirmi beş L boyutlar, altmış by altmış by yedi santimetre. Taşıma kolaylığı. Taşıma saplı masa toplam ağırlık, beş virgül yedi kilogram. Açma kapama kolaylığı. Çok basit bir şekilde katlanır, iki kancası sayesinde kapanmaz. Dayanıklılık. Dayanıklı çelik ayaklar ve melamin yüzey maksimum elli kilogram.